Şöyle çekeyim. Yavaş yavaş. Evet, burası üçgen bir balkon. Şöyle biberiyem var. Parfüm çiçeğim var. Kapkat var. Burada yine bir sardunyam daha var. Bu sardunyamı çok seviyorum. Çok gürleşiyor maşallah. Burada çekirdekten yetiştirmiş olduğum bir limonum var. Açmadı, çiçek vermedi ama inşallah verir. Evet, burada da fidelerim var. Bunları yeni fideledim. Üstlerine kapatmıştım. Artık rüzgara alışsın diyerekten böyle bıraktım. İnşallah olacak. Öbür balkona geçeceğiz şimdi. Burada yine fidelerim var. Bunları şaşırtmıştım. Bayağı büyüdüler. Şöyle perdenin yanında biraz zor oluyor göstermek ama şöyle göstereyim. Yine evin içindeler. Evet, burası benim çiçek masam. Şöyle uzaktan çekeyim birazcık. Şöyle dut köklendirdim. İnşallah bunlar köklenirse iyi bir dut ağacımız olacak. Mum çiçeği. Yine böyle geçeyim. Biberlerim ve burada aloe vera ile yılbaşı. Burada mum çiçeğim. Kaç yaşına? üç yaşına geldi. Hala açmadı. Şikayetçiyim ondan. Evet. Bunlar da böyle bir oluyor bir olmuyor gibiler ama bilmiyorum. Bunları dışarı bırakacağım. Allah Allah nasip ederse orada dursunlar. Niyetim öyle. Evet. Şimdi üçüncü balkona geldik. Burası gene benim böyle yukarıda bir saksım var. Şöyle çekeyim. Şöyle birleştireyim. Burası kaktüs bahçem. Çok karıştı birbirine ama hiç yapacak bir şey yok. Bu şekilde kalmak zorunda. Evet. Burada da duvarda yine kaktüslerim var. Şöyle yavaş yavaş gezdireyim. Şuna bayılıyorum. Çiçeğini, çiçekleri çok güzeldi. Çekmeyi unuttum resmini. Döneceğim. Şimdi burada bir sardunyam var. Burada lavantam. Yine böyle alabildiğine.